Bingo beyaz ve renkli toz deterjan on kilo üç yüz on dokuz lira. Kebir tereyağı beş yüz gram yüz doksan dokuz lira doksan kuruş. Piril bulaşık deterjanı dört kilo yüz otuz dokuz lira. Kanlar tereyağı beş yüz gram yüz seksen dokuz lira doksan kuruş. Ahir klasik beyaz peynir altı yüz gram yüz yirmi dokuz lira. Tarabya kaşar peyniri bir kilo iki yüz kırk beş lira. Nimet rulo börek çeşitleri beş yüz gram elli beş lira elli kuruş. Birşah yoğurt üç kilo yüz dokuz lira elli kuruş. Eti lifalif ince öğütülmüş yulaf ezmesi üç yüz elli gram kırk dokuz lira elli kuruş. Eti lifalif yulaf ezmesi beş yüz gram kırk dokuz lira elli kuruş. Balküpü toz şeker beş kilo yüz seksen dokuz lira. Ülker bebe bisküvisi bir kilo doksan dokuz lira. Nar toz şeker beş kilo yüz seksen dokuz lira. Doğuş toz şeker beş kilo yüz seksen dokuz lira. Doğuş filiz çay bir kilo yüz altmış beş lira. Kebir kolot peyniri beş yüz gram yüz otuz iki lira elli kuruş. Ülker Halley kremalı bisküvi çeşitleri elli beş lira. Kanlar kolot peynir beş yüz gram yüz otuz iki lira elli kuruş. Anavarza çiçek balı dört yüz elli gram yüz yirmi dokuz lira. Akçasaray dondurulmuş dana akçaabat köftesi beş yüz gram iki yüz kırk lira. Ülker Probis kremalı bisküvi onlu kırk yedi lira. Duru zeytinyağı özlü duş sabunu dörtlü seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Duru okyanus esintisi duş sabunu dörtlü seksen dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ülker çikolatalı gofret çeşitleri sekiz lira. Ülker kremalı bisküvi çeşitleri dörtlü yirmi dokuz lira. Bebelac biberon bebek maması çeşitleri dört yüz gram iki yüz dokuz lira doksan kuruş. Peryol renkli sıvı deterjan iki virgül doksan yedi litre yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Calgon dört, Ü bir arada kireç önleyici iki yüz elli gram yüz on iki lira elli kuruş. Peryol siyah sıvı deterjan iki virgül doksan yedi litre yüz yetmiş dokuz lira doksan kuruş. Ülker Pötibör bisküvi dört yüz elli gram kırk iki lira elli kuruş. Head and Shoulders şampuan çeşitleri doksan dokuz lira yetmiş beş kuruş. Ülker Çokonat çikolatalı fındıklı gofret on dört lira elli kuruş. Zeo siyah zeytin iki yüz elli gram otuz dokuz lira doksan kuruş. Vernel yumuşatıcı üç litre seksen dokuz lira. Ülker Karamyo karamelli çikolata elli beş gram yirmi dört lira. Palet saç boyası çeşitleri yetmiş yedi lira yetmiş beş kuruş. Ülker Kekstra çilek jöleli mini kek yüz elli gram otuz lira. Ülker kat kat tat gofret çeşitleri altı lira. Oneo mini drejj sakız altmış gram yirmi dokuz lira. Ülker çizi peynirli soğanlı kraker yüz yirmi gram otuz iki lira. Garnier saç boyası çeşitleri yetmiş bir lira yetmiş beş kuruş. Ülker dokuz kat kremalı gofret çeşitleri on dokuz lira elli kuruş. Ülker çokonat baklavalı gofret otuz gram on sekiz lira elli kuruş. Banvit piliç jumbo sosis üç yüz otuz gram elli yedi lira elli kuruş.